Bilmiyorum organik yaşama ne kadar önem gösteriyorsunuz ya da sizin hayatınızda ne kadar yer kaplıyor ya da sizin için günlük yaşamınızda, günlük rutininizde ne kadar kıymetli ve ne kadar değerli. Ama kendi adıma e, konuşmam gerekirse eğer en az motivasyon videoları kadar günlük yaşamımda ve günlük hayatımda organik yaşamın benim için çok önemli bir yeri var arkadaşlar ve size de mutlaka bunu e, yaşamın, yaşam tarzı halinize, haline getirmenizi e, ısrarla tavsiye ediyorum. Çünkü biliyorsunuz e, biz sadece fiziksel ve ruhsal e, gelişimimize değil aynı zamanda da e, hijyenimize ve sağlığımıza da önem göstermeliyiz. Bunlar da çok önemli faktörler bizim günlük yaşamımızda ve e, rutinimizde olması gereken unsurlar diye düşünüyorum. Ve bugün sizlerle birlikte ne yapacağız? Genel amaçlı bir temizlik ürünü yapacağız. Ve bu genel amaçlı temizlik ürününün özellikleri nelerdir, nelerdir? Tabii ki her şeyden önce ekolojik olması arkadaşlar. Doğaya zarar vermemesi. Bu birinci altın kuralımız. İkincisi kimyasal maddelerden uzak olması. Üçüncüsü antibakteriyel olması, bakteri öldürücü özelliğine sahip olması. Dördüncüsü anti alerjik olması, alerjik reaksiyonları olanlar için birebir. Ve inanır mısınız kullanacağımız bu, daha doğrusu kullanacağımız demeyeyim de yapacağımız bu ürünün içerisindeki maddeler hem mikrop öldürücü, daha sağlıklı, daha organik çünkü kimyasal madde yok içerisinde. E, çünkü biz temizlik yaparken de kullandığımız deterjanlarda e, ki kimyasal maddeleri e, soluyoruz arkadaşlar ve sürekli e, bununla teneffüs halindeyiz. Bu ister istemez bu da bizim sağlığımıza e, zarar veriyor. O yüzden ben bu tür ürünler kullanmayı daha çok tercih ediyorum. İnşallah bundan sonra da siz de e, kullanmaya başlarsınız. E, isterseniz ürünümüze başlayalım. Bunun dışında ürün e, nerede kullanacağımızı anlatabilirim. Toz alırken kullanabilirsiniz arkadaşlar. E, yer silerken de kullanabilirsiniz. Ben lavabolarda da kullanıyorum. E, mutfak dolaplarını temizlerken kullanıyorum. Buzdolabının üzerini, üzerini temizlerken kullanıyorum. Tezgahlarımı temizlerken kullanıyorum. Toz alırken kullanıyorum. Kapıları, pervazları temizlerken kullanıyorum. E, prizleri temizlerken kullanıyorum. E, kalorifer peteklerini temizlerken kullanıyorum. Yani açıkçası evin birçok yerinde kullanıyorum. İsterseniz hemen yapımına başlayalım. Çok kolay ve mutlaka bunu sürekli olarak, düzenli olarak da tüketin. E, evinizde bulundurun ve yapın ve kullanın arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Önce limon.
Ee, ben şöyle bir limon sıkacağımla limonumu sıkacağım. Bu arada biliyorsunuz arkadaşlar, e, söylememe gerek yok. Limonun mikropları öldürücü özelliği vardır. Bu, e, ve hani, e, biz kendimiz de limonu tüketirken limon için her zaman, e, ne deriz? Mikropları öldürür. C vitamini, hadi temizlik yaparken C vitamini özelliğini kullanamıyoruz ama mikropları öldürücü özelliğini kullanabiliyoruz. Asitiktir biliyorsunuz arkadaşlar. E, vücut, e, evimizdeki bakterileri, mikropları öldürmekte ve renk açıcı özelliği vardır. Renk açıcı, renk açıcı. Aa, ben bu E'leri niye söyleyemiyorum? Renk açıcı özelliği vardır arkadaşlar. O yüzden, e, leke giderici olarak da, e, kullanabiliriz evimizde limonu. Şimdi bizim genel amaçlı temizlik ürünü yapacağımız karışımımıza da bulunması gereken ilk ürünümüz limon. O yüzden ben yarım limonu bir güzel bu şekilde sıktım. Ama tabii ki bana yarım limon yetmeyecek. Yetmeyecek. Ve bir tüm limonu bu şekilde sıkıyorum. Oh. Görebiliyorsunuz değil mi? Evet. Sıktım. Şöyle bir fıs fıslı şişe alırsanız eğer, sıfır hiç kullanılmamış, bence çok daha güzel olur. Bence alın, mutlaka alın. Evde kullandığınız, e, ya da daha önce bir bitmiş, e, bir temizlik ürününün şişesini kullanmayın arkadaşlar. Sıfır olsun. Çünkü onlarda da yine kimyasal ürünler ya da kimyasal maddeler kalıyor. Niye kokluyorsam ben bunu? O yüzden sıfır olması elzem. Görünmedi değil mi? Birazını tezgaha döktüm ama olsun, önemli değil. Evet. İkinci ürünümüz karbonat.
Karbonata bayılıyorum. Ya bu karbonatı nereye koyarsanız koyun yakışıyor arkadaşlar. İsterseniz diş fırçalamada kullanabilirsiniz karbonatı. İsterseniz yine böyle genel amaçlı temizlik ürünü yaparken kullanabilirsiniz. İsterseniz çoğu cilt maskelerinde kullanabilirsiniz. Karbonatın da mikrop öldürücü ve aynı zamanda leke giderici ve aynı zamanda da e, renk açıcı özelliği vardır. Ve karbonat çok sağlıklı bir ürün arkadaşlar. O yüzden karbonata bayılıyorum. <laughs> Aa, ben bunu buna nasıl dökeceğim? Dökerim herhalde, değil mi? Dökerim. İki çorba kaşığı. Ben tatlı kaşığıyla döküyorum, o yüzden dörtleyeceğim. Çünkü buna taşırım diye düşündüm, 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 düşündüm. Bir de konuşamasaydım. Üç. Ah, ben şimdi bunu yaptıktan sonra bugün bütün gün temizlik yaparım. Dört. Dörtledik. Şimdi üçüncü ürünümüz elma sirkesi. Üzüm değil arkadaşlar, elma sirkesi. Altını çiziyorum. Bunu da yeni açtım. Açacağım daha doğrusu. Evde yoktu, aldım. Bakar mısınız? <laughs> Şimdiden başladı. Tabii limonla karbonat karışınca. İki çay bardağı elma sirkesi koyuyoruz arkadaşlar. Ya bir gir, bir gir, bir gir, bir gir. Şimdi taşmanın sırası değil. Bak, bak, bak. Ne yapacağız biz bunu ya? Taşma şimdi. Şimdi değil. Şimdi değil. Bir sakinleş. Bir sakinleş. Şu anda orada karışıyor, homojen oluyor ve kabarcıklar çıkıyor. Birbirleriyle asitleşiyorlar ve birleşiyorlar arkadaşlar. O yüzden <laughs> neyse. Şöyle biraz çalkalayayım, kapatayım da kendine gelsin. Hmm. Oh, oh, Ah, ah, ah. Bak. Yani işte senin işin bu kadar. Böyle de hallederiz seni. İki çay bardağı demiştik. Bir çay bardağı daha, daha dökelim. Bu arada arkadaşlar benim sesim duyuluyor mu? Yani hani videolarımı dinlerken sesim az geliyor mu ya da normal mi? E, normal seyrinde mi? Lütfen bunu benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Sesimin az çıktığını söyleyen arkadaşlarım var. Aslında mikrofon da kullanıyorum, siz görmüyorsunuz ama. Aa! Aa! Bir kendine gel. Şu anda var ya açamıyorum. <laughs> Bir sakinleşir misin? Hı, sakinleşti. Hadi. Şurada benim azıcık bir elma sirkem kaldı arkadaşlar. Ben, e, sonuncu olarak, yani son olarak da dördüncü olarak, e, sıcak su ekleyecektik içine. Önce sıcak suyumu ekleyip ondan sonra da şu kalan elma sirkemi, e, eklemek istiyorum. Oh. Hı. Çalkalayınca sönüyor. Ya ben göz kararı koydum sıcak suyu ama siz de böyle hani, e, iki ç-, iki çay bardağı ya da üç çay bardağı gibi de düşünebilirsiniz. O arada yaparsanız bakın sıcak suyu koyduktan sonra kabarcıklanma olayı bitti. Evet. Mis gibi ekolojik deterjanımız. Buna deterjan demek hakaret olur. Temizlik ürünümüz. Hem ekolojik, hem antibakteriyel, hem antialerjik, hem ekonomik, hem organik, hem sağlıklı. Ee, çevre dostu. Temizlik ürünümüz kullanıma hazır. Bunun ağzı açık mı?
Yok, kapalı, o yüzden çalkalayabilirim. Biraz çalkalayacağız. Çalkaladıktan sonra etkileşime geçecek. Bir yirmi dakika, yirmi beş dakika sonra da kullanıma hazır hale gelecek arkadaşlar. Evet. Bu arada e, söylemez, <laughs> iyi ki aklıma geldi. E, söylemeseydim ya da söylemeyi unutsaydım çok üzülürdüm. Biliyorsunuz elma sirkesinin aynı zamanda, daha doğrusu elma sirkesi olarak nitelendirmeyelim. Bu ürünümüzde e, elma sirkesi kullanmamız gerekiyor, doğru. Ama e, normalde e, sirkenin genel anlamda e, evdeki kötü enerjiyi aldığı için de e, temizlik malzemelerinde ben mutlaka kullanıyorum. Hatta biliyorsunuz e, olumsuz enerjiyi, negatif enerjiyi alıyor sirke. Hatta her, her zaman şey derler biliyorsunuz, elinizi sirkeyle silin, kendinizi sirkeyle yıkayın, son suyunu, son yıkanma suyunuza sirke e, dökün, yer silme kovanıza sirke ekleyin gibi söylerler. Bunun en önemli özelliklerinden nedeni, daha doğrusu bunun en önemli sebebi e, sirke e, kötü enerjiyi alıyor. O yüzden de benim için, benim hayatımda sirkenin de ayrı bir önemi ve kıymeti vardır. O yüzden bunu da sizinle paylaşmadan geçemedim arkadaşlar. Benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. E, motivasyon videolarıma e, bir es verip e, bunu araya sıkıştırmak istedim. E, inşallah <laughs> mutlu olmuşsunuzdur ya da hoşunuza gitmiştir diyeyim. Evet, benim anlatacaklarım şimdilik bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bende kalın. Ee, abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı da unutmayın arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.